Kamu bankaları TL'ye yeniden müdahaleye başladı. Seçim sonrası kurda hareketlilik vardı ve bu hareketlilik sonrası kamu bankalarının yeniden devreye girdiğini görüyoruz. Bana gelen kulis bilgilerine göre bugün 1 milyar doların üzerinde kura müdahale geldi ve kurun yukarı çıkması durduruldu. Şimdi grafik üzerinde baktığımızda seçim sonrası dolar 20 TL'yi aştıktan sonra burada hızlı bir şekilde geldi 23.70'li seviyelere. Bu bölgede bir müdahale başladı ve sonrasında yeniden 22 Haziran tarihinde tekrar serbest bırakıldı. Kamu bankaları kura müdahaleyi bıraktı ve sonrası 23.70'ten kur 26 seviyesine geldi ve bugün itibariyle yeniden Merkez Bankası'nın doları 26'nın üzerine çıkmamasını istediğini gördük ve burada kura bir müdahale geldi. Kurun yukarı yönlü gidişi durduruldu. Baktığımızda seçim sonrası dolar TL'de %18'lik bir yükseliş oldu. Sonrasında dolar 23.70'e geldi. Buradan tekrar bir müdahale geldi. Yeniden kur serbest bırakıldı ve bu serbest bırakılma sonucunda ise yeniden %10'luk bir yükseliş olduğunu gördük. Bu durum bize şunu gösteriyor. Kur serbest bırakıldığında ciddi alımlarla karşılaşıyor ve hemen bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Burada da gerek ekonomi yönetimi gerekse Merkez Bankası kurun çok da fazla gitmesini istemiyor, kontrollü gitmesini istiyor ve kurda da serbest bırakılma anında ciddi bir talep oluştuğunu görüyoruz. Bu durumda seçim öncesi dolar aylarca 20 TL seviyesinin altında tutulmaya çalışıldı ve burada da ciddi bir basınç olduğunu görüyoruz. Yine önümüzdeki dönemde kur üzerindeki basıncın devam etmesinin nedeni ise enflasyondaki yükseliş beklentisi. Burada 2024 yılında bir seçim var ve bu seçim öncesi ekonomi yönetiminin parasal sıkılaşmaya gitmesi güç gözüküyor. Faizleri de öyle enflasyonun üstünde arttırması pek beklenmiyor. Bu durum da aslında kur üzerindeki talebin çok yüksek olmasına neden oluyor. Şimdi böyle giderse ekonomi yönetimi ve Merkez Bankası kur üzerindeki baskısını devam ettirecek, ettirmek zorunda kalacak. Çünkü 28 TL üzerindeki kur artık ekonomi açısından bir tehlike oluşturuyor. Geldiğimiz noktada kurdaki tansiyonun düşmesi için faizlerin enflasyonun bir tık üstünde olması gerekiyor.
TL'de reel getirinin oluşması gerekiyor. Bu oluşmadıkça kur üzerinde basınç devam edecek. Kura olan talep daha da artacak, devam edecek. Bu yönüyle de arkadaşlar önümüzde 2024 yılında yerel seçimler var ve yerel seçimler öncesi de parasal sıkılaşmanın çok ileri boyuta gideceğini düşünüyorum. Şimdi kurda 26 bandı savunuluyor ve bunun üzerinde artık 28 bandı kaldı. 28 bandı kurda çok önemli bir bariyer ve ben dolar TL'de 28 bandının artık pahalı olduğunu düşünüyorum. Buradan dolar almak mantıklı değil ama buradan da dolarınızı satın demiyorum. Çünkü enflasyon tehlikesi devam ediyor. Dolar TL yapmış olduğum kanal çalışmasında baktığımızda geldi buradaki kanala takıldı arkadaşlar ki 26 bandı. Bunun bir üst bölgesi ise, bir üst kanal bölgesi ise 27 TL seviyesi. Bu yönüyle artık 27 TL'nin üzerinde ekonomi yönetiminin dolar kurunu istemeyeceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Burada 27 TL ve özellikle 28 TL seviyelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Daha önce de seçim sonrası geldik burada 23.70'li seviyelere, 23.70'li seviyelerde kurda burada tırmalama oldu ama sonrası 23.70'li seviyelerde de kur burada bir duraklama yaşadı. Şu an itibariyle de arkadaşlar 26 bariyeri var. Bu bariyerin yıkılmasıyla dediğim gibi yukarıda 28 bandı gündeme gelecek. Politika faizi %15 seviyesinde, enflasyon %40 seviyesinde, arada zaten %15'lik bir açık var. Her ne kadar mevduat faizleri %40'lı seviyelere yani enflasyonla paralel seyretse de burada arkadaşlar enflasyonu yani TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyonun gerçeği yansıtmaktan uzak olduğunu görüyoruz ki onun da kanıtı ENAG verilerine göre sadece Haziran ayında enflasyon %8.54 arttı ve yıllık enflasyon ise yıllık bazda %108 seviyesinin üzerinde. Bu bize şunu gösteriyor ki TÜİK ile bağımsız kuruluşların açıklamış olduğu enflasyon arasında ciddi bir fark olduğunu görüyoruz. Şimdi burada enflasyon araştırma grubu ENAG'ın enflasyonu abarttığını düşünsek de arkadaşlar diyelim burada %25'lik bir köpük olsun, yine de yıllık bazda enflasyonun %75 seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Bu yönüyle de TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon gerçeklikten oldukça uzak. Haziran ayında kurdaki artış hemen dış ticaret açığı üzerinde de olumlu etkisini gösterdi ve arkadaşlar ithalat azaldı. İthalatın azalmasıyla beraber dış ticaret açığı ortalama 10 milyar doların üzerinde gelirken 5.4 milyar dolar geriledi ve 6 aylık arkadaşlar dikkat edin 6 aylık dış ticaret açığı 61.4 milyar dolar oldu. İşte bunun temel nedeni seçim öncesi özellikle Kurun tabir yerindeyse %50 indirimli olması. Bu hafta altın, gümüş ve bitcoin için de çok kritik. Özellikle altın yatırımcılarının bu hafta cuma gününe çok dikkat etmesi gerekiyor. Haftanın ekonomik takvimine baktığımızda pazartesi günü çok önemli bir veri yok. Sadece saat 17'de burada Amerika'dan satın alma müdürleri endeksi gelecek, yani PMI gelecek. O da 46 seviyesinde bekleniyor. Yine baktığımızda arkadaşlar salı günü Amerika'da Kurtuluş Günü ve tatil ki bugün de Amerika'da tatil. Çarşamba günü saat 21'de oldukça kritik ve burada Fed'in toplantı tutanakları açıklanacak. Toplantı tutanaklarında özellikle Fed başkanlarının önümüzdeki dönemdeki beklentileri çok çok kritik ve bu toplantı tutanakları da önümüzdeki zamana ışık tutacak. 6 Temmuz Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Burada beklenti 245 bin seviyesinde. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları arttıkça burada işsizliğin artacağı anlamına geliyor. Bu da Fed'in önümüzdeki dönemde faiz arttırımlarını erken bitirmesi anlamını. 7 Temmuz Cuma günü son derece kritik arkadaşlar. Bugün tarım dışı istihdam verileri açıklanacak ve işsizlik verisi açıklanacak. Bu iki veri altın üzerinde oldukça önemli. Çünkü altın son bir aydır kan kaybediyor arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verileri son 3 aydır artıyor ve artık bunun azalması gerekiyor. Çünkü istihdamın güçlü olması enflasyonu arttırıcı rol oynar. Bu durumda Fed'in daha fazla faiz arttırması anlamını taşır. Bundan dolayı da bu veri oldukça kritik arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verilerinde beklenti 225 bin seviyesinde ve bunun altında gelmesi gerekiyor. Bunun altında gelen veri altın için, gümüş için ve bitcoin için iyi olacak. Aksi durumda ise arkadaşlar altın, gümüş ve bitcoin için durum iyi olmayacak. İşsizlik oranında beklenti %3.7 seviyesinde. Burada işsizlik beklentinin üstünde gelirse piyasalar için iyi, beklentinin altında gelirse piyasalar için arkadaşlar kötü olacak. Gerek altın, gerek gümüş, gerekse bitcoin için 7 Temmuz tarihi oldukça kritik. Burada saat 15.30'a arkadaşlar dikkat edeceğiz. Çünkü bu gelen veriler Fed'in 26 Temmuz'daki faiz kararı üzerinde etkili olacak ve şu an itibariyle baktığımızda Fed'in 26 Temmuz tarihinde faizleri 25 baz arttırması %86 seviyesine çıkmış durumda. Eğer Amerika'da istihdam güçlü kalmaya devam ederse Fed arkadaşlar bir tane daha faiz arttırabilir. İşte bu durumda altın, gümüş ve bitcoin için iyi olmayacak ama bana göre Fed arttırsa arttırsa bir tane daha faiz arttırabilir ki bu faiz artışından da arkadaşlar yani 26 Temmuz faiz artışında da pas geçebilir.
Bunun da temel nedeni özellikle bankacılık krizi ve finans alanındaki kriz etkili. Daha fazla faiz arttırmaktan korkacaktır, imtina edecektir. Elbette istihdam çok güçlü gelmeye devam ederse FED arkadaşlar 26 Temmuz'da son bir faiz artışı yapar. Ons altın FED Başkanı Powell'ın üst üste yaptığı açıklamalarda iki tane daha faiz arttırımı yapabiliriz demesi ons altında 1892'li seviyelere kadar bir düşüş getirdi ve genel anlamda ons altında bu kanal dahilinde düşüş var. Burada arkadaşlar özellikle cuma günü son derece kritik. İşte cuma günü gelen veriler piyasa için olumsuz olursa yeniden altında 1878 seviyesine doğru bir düşüş görebiliriz. Hatta burası da oldukça kritik. Cuma günü gelecek istihdam verileri eğer güçlü değilse altın bu düşen trendi kırıp tekrar 1972 seviyesine doğru atağa geçecektir. Gram altın tarafına baktığımızda gram altının grafiği dolar TL ile paralel seyrediyor. Çünkü ons tarafında ciddi bir değişim söz konusu değil arkadaşlar. Burada da gram altında da yapmış olduğum kanal çalışmasında buradaki kanalın üst bandına geldi, takıldı. 1600'lü bölgeler ilk direnç bölgesi. Bu bölgenin aşılmasıyla artık arkadaşlar 1800 bandına doğru, yani bir sonraki kanala doğru hareketlilik göreceğiz. Çünkü dolar TL'de artış potansiyeli devam ediyor. Bayram sonrası Merkez Bankası kamu bankaları aracılığı ile kura yeniden müdahale etmek zorunda kaldı. Çünkü serbest bırakılan kur hemen kafasını kaldırıp gidiyor. Bu yönüyle de dolar TL'de yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum ve burada 27-28 arasında bir yerde arkadaşlar akümüle olacak sonbahara kadar. Sonbahardan sonra tekrar dolar TL'de 30 TL'nin üzerini bekliyorum. Yine sık sık soruyorsunuz, otomobil konusunda ne yapmalıyız? Hemen otomobil almalı mıyız? Öncelikle arkadaşlar bayram öncesi otomobillere ilgi fazlaydı ve fiyatlarda yükseliş gördük. Tabii bu yükselişte bayramın etkisiyle beraber kurdaki yukarı yönlü hareket de etkili oldu. Peki bayram sonrası otomobil fiyatları düşecek mi? Ben bu fiyatların düşeceğini beklemiyorum. Bunun da temel nedeni özellikle otomobil üzerinde kur etkisi fazla arkadaşlar. Kurun da aşağı yönlü geleceği yok. Bundan dolayı da otomobile ihtiyacınız varsa kendinize uygun otomobil bulursanız mutlaka arkadaşlar bunu değerlendirin. Çünkü en ucuz fiyat bugünkü fiyattır. Yarın alırsanız daha da pahalıya alacaksınız diyorum. Otomobil almak istiyorsanız elinizi çabuk tutun diyorum. Evet, Euro dolar paritesinde 1.0786 aşağıda ilk takip ettiğim bölge. Onun da altında 1.0634 çok önemli bir bölge. Buraya gelirse Euro dolar paritesinde iyi bir alım fırsatıdır. Yukarıda ise 1.1089'u takip ediyorum. Burası da bir direnç, ilk direnç bölgesi. Artık bu bölge aşıldıktan sonra arkadaşlar yukarıda 1.15 seviyesi hedef olacaktır. Önümüzdeki günlerde Euro dolar paritesinde Euro'nun lehine artışın devam edeceğini bekliyorum. Yani bu yönüyle orta vade açısından Euro mu almalıyım, dolar mı? Euro daha mantıklı görünüyor. Şimdi Euro TL'de de baktığımızda burada da yapmış olduğum kanal çalışmasında kanalın üst bandına geldik. İşte burada 28.45 bölgesi var. Buraya takıldık. Bu bölge yukarı doğru aşıldıktan sonra Euro'da arkadaşlar 30 seviyesi gündeme gelecek. Aşağıda destek anlamında Euro'da arkadaşlar takip edeceğimiz önemli bölge 27.87 bölgesi Euro'da destek bölgesi. Bu bölgeyi kaybedersek 27.10'lu seviyelere kadar gevşeme görebiliriz ki bu 27 seviyelere de gelmesi Euro açısından alım fırsatı oluşacaktır. Gelelim borsaya. Borsada daha önceki seviye olan 5700'lü seviyeler aşıldı ve bu seviye aşıldıktan sonra bugün borsada arkadaşlar 6000 seviyesine geldik. 6000'in üstünde artık 6500 seviyesi bulunuyor. Geriye döndüğümüzde ilerisi için referans alacağımız bölge olmadığı için burada arkadaşlar Fibonacci seviyeleri üzerinde nerelere gidebiliriz onları size göstermek istiyorum. İlk direnç bölgemiz 6100 seviyesi ve arkadaşlar bir sonraki hedef bölgesi ise 6585 bölgesi ki daha önce de işaretlemiş olduğum 6500 bölgesi. Bu bölgede aşıldıktan sonra 7122 seviyesi daha sonraki hedef bölgesi olacak. Destek olarak ise daha önceki zirve bölgesi olan 5700 seviyesi takip edilmeli. Borsa açısından 5700 üzerinde kaldıkça hedef 6500 seviyesi olacak. Ons gümüşte de arkadaşlar 22.50'nin üzerine çıktık. Burada düşen trend var. Bu düşen trend 23.42 ile aşıldığı takdirde 24.56 seviyesine doğru hareketlilik göreceğiz. Ons gümüşte arkadaşlar ciddi anlamda indirimli sayılır. Burada arkadaşlar gümüş önümüzdeki yıl çok çok parlayabilir, çok iyi kazandırabilir. Bu yönüyle de mutlaka portföyünüzde gümüşte olsun. Gram gümüşe baktığımızda ise burada da geldik, kanal üst bandına yaklaştık. Kanal üst band bölgesi 19.36 seviyesinde. Bu bölge aşıldıktan sonra gram gümüşte önümüzdeki aylarda 24 seviyesi arkadaşlar hedef olacaktır. Bankalarda dolar TL alırken, gram gümüş alırken, gram altın alırken %5'i aşan makas aralıkları var ki alım satımda bu %10'u buluyor.
Korkunç bir kayıp arkadaşlar. Ben bunun için Bitlo'yu kullanıyorum. Bitlo'da kripto paraların yanında emtialar da bulunuyor. Yine doların karşılığı olan Tether'da bulunuyor. Burada stabile tıkladığımızda gram altın, gram platin, gram gümüş, yine ons altın ve arkadaşlar Tether alıp satabiliyoruz. Hem de çok düşük makas aralıkları ile. Şimdi size gram gümüşü göstermek istiyorum. Burada gelişmişe gidelim. Şöyle gelişmiş üzerinde baktığımızda hali hazırda arkadaşlar gram gümüşün alış fiyatı 20.04, satış fiyatı ise 20.10. Yani arada 6 kuruşluk bir fark bulunuyor ki bu farka mahkum değilsiniz. Burada arkadaşlar istediğiniz fiyatı yazabilirsiniz. Hem alış bölgesine hem de satış bölgesine. Bu şekilde bankalardaki makas aralıklarından kurtulmuş olursunuz. Bitlo'yu yıllardır kendim aktif olarak kullanıyorum. Güvenle arkadaşlar videonun altındaki bıraktığım link üzerinden gidip kayıt olup işlem yapabilirsiniz. Bitcoin tekrar 31 binli seviyelere dayanmış durumda. Burada 31 bin seviyesi aşıldıktan sonra bize arkadaşlar 32.800 bölgesi bekliyor olacak. Önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgenin aşılmasıyla artık önümüzde 34.200 bölgesi kalıyor ve 34.200'den sonra Bitcoin'de artık ciddi bir engel yok. Şurada ciddi bir boşluk olduğunu görüyoruz. Bu boşluğu hızlı bir şekilde doldurup arkadaşlar 42.000'li seviyelere gelecektir önümüzdeki aylarda. Bitcoin'de 29.500 destek, 31.400 seviyesi ise şu an itibariyle direnç konumunda bulunuyor. Ethereum'a baktığımızda Ethereum'da da bu kanal dahilinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. Kanalımız oldukça güzel çalışıyor ve burada da arkadaşlar Ethereum'da 1928 destek, 2000 bölgesi ilk direnç bölgesi, 2000 aşıldıktan sonra 2161 kanal orta band seviyesi arkadaşlar ilk hedef olacak. Kanal üst band bölgesi 2500 ise diğer hedef bölgesi. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Sizler de o güzel yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Büyük bir merakla bekliyor olacağım. Olanı değil olacakları bilmek için takipte kalın. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.